Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Atalay. Bugün sizlerle boyama yapıyoruz, Brawl Stars boyaması. Şimdi böyle bir boyama var, onu yapalım. Hemen böyle başladık. Bunu da şimdi ikiye geçtik, bir bitti. Bunu da yapıyoruz. Basamıyorum. Bunu da biraz basmak zor. Bunu da yaptım. 3 yapalım. 4. 3 de bitti. 4. Şimdi şöyle dokunamıyorum. Hah. Arkadaşım dokunur musun? Hah, oldu. Bakayım bir yer daha var. Orada var. Burası da var. Allah'ım. Çıldıracağım. Bitmedi hala ya. İyi ki bir 4 yapacağız ha. Oh be sonunda. Şimdi bunları da yapıyoruz. 5'e geldik. 5'te az kaldı. Şuradan kardeşim bir hoş oldu. 6. Onu da yaptık. Hop, oğlum bassana lan. Heh, seni de yaptık çocuğum. Çocuğum. Şimdi bakalım seni de yapalım. Oğlum gel lan, bassana çocuğum. Yavrum evladım ha. Tamam, Spike yapıyoruz. Sakura Spike mıdır nedir bu? Sana. Heh, yaptık, kaydettik de. Oh. Hadi bir tane daha yapalım. Ne yapalım? El Primo. El Primo. Primo Punch mı diyordu? Ne diyordu o? Brawl Stars oynama da gelecek bu arada. Benim bir hesabım kaybettim Brawl Stars'ta. Ondan yeni hesabım var şimdi. Onunla yapacağız. Oğlum bu iyi gözükecek ha. Vallahi mükemmel gözükecek. Seni yetimhaneye vereceğim çocuğum. Primo'yu yetimhaneye verelim. <laughs> Niye bu kadar saçma bir şey var? Oğlum örümcek adam mı lan bu? Baksana örümcek adama gibi. Örümcek adam gibi duruyor ama. Ne yapayım? <laughs> Kendi kendime edit yapıyorum. Neyse, konu bu değil. Bu ayakçıkları da basalım. Tamam. Kol, kafa, böbrek, ciğer, akciğer, Mahmut, Namık, her şey. 4'ü de bitirdik. 5, 100, onu da bitirdik. Şimdi 6. Oğlum bu cool oluyor ha. Havalı.
Kostümlü bunlar. Bunların kostümsüz de vardı sanırım. Şimdi bunu da yapalım. Sonra bir tane daha yapalım. Hatta iki tane daha yapalım sonra. Dört tane yapmış oluyoruz. 10 dakikalık bir video istiyorum. Nerede lan? Burada. Barnak. Barnak barnak. Ha. Bunu da barnaklayalım. Parmak. Barnak. Oğlum basamadım o. Ha. Kalp. El Primo'nun gizli şeyi. Kalp. Bak gördüm. Bak. Görmeyeceğimi mi sandın? Aa, yeah, bak gördüm. Bitti. Bunu da kaydedelim. Şimdi 4 dakika olmuş. 2 tane daha 4 dakikalık yapsak. Tamam. Şimdi ne yapalım? Leon. Tamam, reklam bitti. Hiç önemli değil. Hiç, hiç, hiç. Bunu da yapıyoruz. Parmak diyeyim. Vay li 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 gidiyorum. Vay li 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 gidiyorum. Yeni şarkım. Vay li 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 gidiyorum. Abi niye ben basamıyorum ya? Ya bende ya oyunda sıkıntı var ha. Bunu da basalım be. Bakayım başka yer. Tamam, ikiye geçtik. Nerede var? İki yok. Şurada mı? Bu kaç lan? 10. Heh, iki. Gördüm ya. Burada. Nasıl bir Baba Pro 1 2 3'üm ben. Çok iyi Baba Pro 1 2 3 değil miyim arkadaşlar? <laughs> Yeni adım Baba Pro 1 2 3 olsun. Az önce söyledim, şimdi gülüyorum. Bu nasıl saçma şeyler. 4 bitmedi. Baba Pro. Oğlum nerede lan? Hala göremiyorum ben. Heh, burada. Köpekler avlıyor. Akşam akşam. Oğlum kıracağım şimdi ekranı, çıldıracağım. Hadi be. Sert de basmıyorum ha. Sert bassam ekran kırılır. He. Kurt adam Leon. Köpek balığı Leon mu? Evet, köpek balığı tam. Kurt adam dedim, yanlış oldu. Hadi bakalım çocuğum. Bitirelim çocuğum.
Bu kaçmış? 10. Bari yapayım. Heh, onu da yaptık. 9 da yaptık. Bitti. Bunu da kaydedelim. Şimdi 6 dakika olmuş. Bir tane daha yapalım. Ne yapalım? Kostümsüzlerden yapalım ya. Normal karakter. Mr. P abimizi yapalım. <clears throat> Allah. Oğlum boğazıma bir şey oldu lan. Bir saniye düzeltip geliyor. Heh, düzeldi sanırım. Galiba çoğu. Oğlum bu zor mu lan? Ana biri bitmiş ha. Onda bitmişti doğru. Onda değil, şu arka planda. Abi bu ne? Bunu ekleme nedeni ne? Bunu niye ekliyorsunuz kardeş? Abi ben direkt gideyim oraya. Işınlandım. 40 tane var zaten. Ne yapayım ben 40 taneyi? Allah ne verdiyse artık. Saldıracağız. Sen de sen de. Papyon var orada. 10 yapılıyor. 4. Tamam, gördüm. Burayı da gördüm. Çat çat pat pat. Oğlum niye gitmiyor? Alo. Heh. Selamun aleyküm bro. Baba pro. Baba pro 1 2 3. Sen basmazsan bak çok kötü olur ha. Dudakçıklarını da yapalım. Çan zilini de yapalım. Otellerde veya pastanelerde hep bulunuyor. Şu çan. Çan diyorum ya, zil. Hani böyle bıyık diye ses çıkartan. Bulamadım. Ha. Tamam, gördüm. 7. Şimdi bunu da yapalım. Hop, oğlum bak yine basamadım. Heh, yakınlaşıp basayım. Bunu da bastık. Şimdi 8'e geçtik. Bunu da yaptık. 9. 9'u da yaptık. 10. 10'u da yapıyoruz. 11. Sonra hayır. 12, 14'e kadar var. Tamam, 8, 9 dakika oldu da. Bunu yaptıktan sonra video bitiyor zaten. Çocuğum. Heh, gözlerini de yaptık Mr. P abimizin. Başka neresi kalmış? Heh. Zilci. Ding dong. Seni de yaptık. Seni de kaydedelim.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Videomuz gördüğünüz gibi yaptıklarımız hangileri? Şu El Primo, Spike, Mr. P, bir de Leon. Şunlar benim önceki yaptıklarım. Tabi bunu yapmamışım. Bunu bir dahaki videoda yapalım. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Daha çok böyle video isterseniz, ilk videom bu arada. Daha çok böyle video isterseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir de aşağıdan güzel yorumlar yazarsanız sevinirim. Hepinizi seviyorum. Bay bay.